Olsa da bir olmasa da nikah, mihrap çiçekle dolmasa da, hiç bilmesek de gelinliğim nereden, tül duvak hiç olmasa da, yediğin çana bakıp da kalma, at hemen fırlat elinden. Aşk bir varmış bir bakarsın yok mu? Dön bak ki gitmiş elden. Canım. Canım. Bak neler yaptım sana. Gel bakalım gel. Kalk.
Hı?
Kalk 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 kalk. Bak ne yapacağım şimdi. Al şunu arkana.
Ne oluyor?
Aç şunu.
Ah.
Hmm, şuradan.
Hı?
Şöyle. Bak gördün mü bak. Yarım milim artmış dün geceden beri.
Of, git başımdan.
Aslıcığım iyi uyudun mu?
Hmm, çok güzel uyudum.
Gel biraz daha kalk şöyle bakalım. Gel bakalım gel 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 gel.
Üf.
Ha ne güzel ya. Şimdiden sen bak gel. Şimdiden bebeğimizle birlikte uyuyorsun. Ben aylarca bekleyeceğim şimdi. Al bakalım şunu.
Vay.
Ya nasıl?
<laughs> Eren çok teşekkür ederim ama hasta değilim. Niye uğraşıyorsun? Sadece hamileyim.
Biliyorum.
Bunlar ne peki bu kadar böyle? Şimdi bir dakika. Pul biber, reçel, zeytin, turşu, badem.
Evet. Hı. Hı. Evet.
Sabah kahvaltısı.
Böyle aşerme durumu olması halinde gereken her şeyi buraya hazırladım işte. Turşu, biber.
Ben sana şunu aşeriyorum demedim ki.
Ama önemli olan zaten sen söylemeden bunu benim düşünmem değil mi?
Evet tamam doğru doğru. Hmm. Aslında ben hiçbir şey aşermiyorum.
Bir dakika sen sen şey yap, sakin ol. Sakın heyecanlanma, tamam mı? Sakin ol. Sakın panik yapma, ben hemen gelirim şimdi.
Niye panik yapayım? Turşu çok güzel.
Güzel mi?
Hmm.
Hmm. Belki hani böyle hamile olduğu için insan seslerden filan ürker filan. O yüzden.
Eren ben manyak mıyım? Sadece hamileyim.
Hmm.
Hmm, turşu çok güzel.
Ne bileyim canım yani ben hamile kalmadım. Ben nereden bileyim hayatım?
Hmm. Turşu çok güzel.
Hmm.
Zeynep gelmiş olabilir. Bir baksana, çarşıya çıkacağız.
Tamam tamam. Dur bir dakika.
Hmm.
Ye yemeğini. Ben hemen açıp geliyorum.
Ben turşu yiyorum.
Hadi canım. Sakın kıpırdama, tamam mı? Hadi canım.
Hmm. Hmm.
Biliyor musun? Hamile olduğum zamanları çok özledim.
E Onur'a bir kardeş lazım aslında.
Aslıcığım ben evli değilim biliyorsun değil mi?
Evler.
Kiminle?
Ama sen istedikten sonra elbet biri bulunur. Sen niyet et yeter ki. Ay şuna baksana ne tatlı değil mi?
Hı, çok güzel.
Şuraya bir dolaşalım mı?
Hadi.
Şunlara bak Allah aşkına.
Çok güzel. E peki ya bunlar? Ay çok cici.
Ay bakar mısın? Bang bang bang.
Çok güzel.
Ay.
Hamile kadınlara da bayılırım ha.
İğrençsin. Ne işin var burada?
İzinizi sürdüm, buldum sizi.
Hı.
Ha.
Ha, şey, süt içmeye gidiyoruz.
Aa, ne sütü?
Ha. İnek sütü.
E benim bildiğim çay kahve filan içmeye gidilir.
<laughs>
İğrençsin bugün. Eren böyle yeni adetler çıkardı. Artık biz süt içmeye gidiyoruz.
Hı.
Bal yemeye gidiyoruz filan.
Hmm. Hadi.
Beni yüz kilo yapacak. Bang bang.
E, bakalım biraz daha
Hadi gidelim.
Dur biraz bir şeyler bakalım.
yeni geldik.
İyi bakın.
Aa, hadi gel.
Şuraya bakalım.
Hmm. Oldu mu senin hiç böyle bir şeyin çocukken ya?
Çok şeker değil mi?
<laughs>
Peki ya çoraplar?
Aman aman çoraplara bak. Ay, ne kadar iyi, ne güzel, ne kadar iyi değil mi? Bak.
Ay Eren.
Pardon efendim. Şunları alabilir misiniz acaba?
Aa, tamam. Aa, yani mutlaka.
Hı hı.
Biz de yayıldık yalnız ha.
Her tarafa.
Çocuk için biz alışveriş yaptık da yaydık böyle.
Müşteriler ayakta kaldı da. Evet.
Kusura bakma.
Rica ederim.
Ha, nasıl bu? Güzel mi sizce?
Kız mı olacak?
Kız oldu.
Çok güzel.
Kız.
Hı hı.
Evet. <laughs> Kız için.
Tabii.
<laughs> Sağ ol.
Şşt, yabancı söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var? Öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim. Sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma adamım değilsin.
Hey kadınım.